O kesiyor benim eşimin kemikleri kalmadı. Benim eşimin kemikleri. Ay benim eşim yandı Allah'ım, yandım, eşimi kaybettim oğlum. Değil Allah'ım, ne olur yardım et Allah'ım. Allah'ım ne olur yardım et Allah'ım. Az bir ceza aldığı için çok mahvoldum. Bitirdiler, tükettiler. Bu adalet bu muydu? Bu muydu? Benim eşim öldürdü, kaçtı gitti, ambulans çağıraydı. Belki de benim eşim kurtulurdu. Ben her gün eşimin hayalleriyle yaşıyorum. Çoluğum çocuğum benim baba eksikliğini yaşadı. Eşim benim her şeyimdi, her şeyimdi. Dört yıl ne ya? Adalet bu mu? Dört yıl, altı yıl ne ya? Benim eşim toprağın altında, kemikleri kalmadı. Ben mezarlığına gidemiyorum eşimin. Hesap soruyor eşim bana rüyamda. Ehliyeti olmayan bir insana, alkol alan bir insana araba verilir mi? Benim canımı yaktılar. Başkasının canı yanmasın. Bu son olsun ne olur. Ben eşimi istiyorum. Ben Oğuz'umu istiyorum. Oğuz'umu. Oğuz'umun aldığı. Öldürüp bıraktı gitti. Bir de bana on dakika sonra geliyor. Öldürüp kaçıp gidip de başsağlığı diliyor. Ne bu yüzsüzlük? Altı yıl ne ya? Bu mu adalet? Ben adaletin yerine gelmesini istiyorum. Benim eşim hala toprağın altındaysa o da hapishanede çürümesini istiyorum. Benim yavrularım babasız kaldı. Benim torunum dedesiz kaldı. Hepimizin psikolojisini mahvetti. Ağır ceza mahkemesinde daha çok ağır ceza alsın ne olur. Ben bunu istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Ne olur benim içimi soğutsunlar. Versinler yirmi beş yıl, otuz yıl. Benim eşim yaşamıyorsa o da yaşamasın.
Adnan Gezer isimli kişi yol kenarında duran e, müvekkillerimin e, rahmetli babası, eşi Oğuz Şahin'e iki araç arasında sıkıştırıp on bir nokta sekiz metre sürüklemiş. Bu kişinin daha sonra ehliyetsiz olduğu ve yapılan tespitlerde de iki nokta elli dört promil alkollü olduğu ortaya çıkmıştır. Bu kişi yakalandığında sadece yirmi yedi gün, e, tutuklanmış, sonrasında da serbest bırakılmıştır. Sonrasında alınan Adli Tıp Kurumu raporlarında müvekkilimizin tamamen kusursuz ve tek kusurlunun da bu kişi olduğu ortaya çıkmıştır. Şu an son celsesi yapıldı. Ee, ısrarla mahkemeden biz bu dosyanın olası kastla işlendiğini, e, ve dosyanın Ağır Ceza Mahkemesi'ne gönderilmesi gerektiği ile ilgili beyanlarda bulunduk. Ancak bu taleplerimiz reddedildi. Bilinçli taksir suçlamasıyla, e, altı yıl hapis cezasına çarptırıldı kendisi.
Değil, adamı da vurdu, öldürdü, kaçtı gitti. Ambulans arayaydı, belki benim eşim yaşayacaktı.
Değerlendirsin bakalım, gerekli bir kalan olursa ya altı
Yandım Allah'ım, yandım Oğuz'um. Mezarlarına gidemiyorum Oğuz'um.